Dostlar selamlar. Ben rehber öğretmeniniz Hakan İkiz. İlk çektiğim Ortaöğretim K P S S videosuna çok fazla soru geldi. Buradan herkesin derdinin ne olduğu belli. O yüzden bu videoda soruları tek tek cevapladım. Aynı zamanda Ortaöğretim K P S S sınavının tarihi açıklandı. Ortaöğretim K P S S sınavı yirmi beş Ekim'de olacak. Hepiniz de buna göre hazırlanırsınız. Şimdi sizden gelen soruları arkadan Mustafa okuyacak. Ben cevaplayacağım. Zihninizdeki tüm soru işaretlerini inşallah siliyoruz. Buyur Mustafa.
Takipçimiz Berra Nur sormuş. Ben şu an lise son sınıfım ve bu yıl K P S S denk geliyor.
Hı hı.
Sınava girip iyi bir puan alırsam K P S S tercih yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Üniversiteye gitmek çok fazla istiyorum. İlkokuldan beri dersleri çok iyi olan bir öğrenci değilim.
Hı hı.
Sizce mantıklı mı?
Ben çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hele hele Berra'ydı sanırım arkadaşın ismi. Berra biraz da kendisine karşı şeffaf davranmış. Bize karşı da öyle olmuş. Berra belli ki derslerle çok da fazla alakası olmayan bir öğrenci. E, kısa yoldan memurluk için Ortaöğretim K P S S'nin Berra için çok makul, çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Doğru yoldasın Berra.
Berivan Dem yazmış. Hocam lise mezunuyum. Açık öğretimden tıbbi, dokümantasyon ve sekreterlik okuyorum. Bu yıl bitecek. AFAD ve acil durumda da başladım. Ön lisansa girmem mi daha iyi olur yoksa orta öğretim mi?
Ben orta öğretimin daha makul olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi gibi AFAD üzerinden ön lisans sınavına girmiş çok fazla arkadaşım var ve istenilen sonuçlara ulaşamadılar. Atamalar zaten ayrı bir sorun. O yüzden ön lisans yerine orta öğretim K P S S'nin Berivan için daha makul olduğunu düşünüyorum. Orta öğretime gir Berivan.
Hatice Bulut yazmış. Abi bir sorun var, cevaplarsanız sevinirim demiş.
Tabii ki abisi, buyur.
Ben K P S S orta öğretim sınavına çalışacağım ama matematiği yapamam. Hepsini boş bırakacağım. Diğerlerini iyi yapsam atanabilir miyim temizlikçi olarak?
Bak şimdi biz ilk videoda bir şeylerden bahsettik. Dedim ki Türkiye'de matematik yapma oranı çok düşük. Matematik yaparsanız çok avantajlısınız. Şimdi neydi arkadaşın ismi?
Hatice.
Şimdi Hatice matematiğin çok kötü olduğunu iddia ediyor. Benim Hatice'ye önerim şu olur. Diğer dersleri matematiği hiç yapmayacakmış gibi iyi çalış ama matematikten de on tane yapabilecek seviyeye gel. Çünkü gerçekten on tane yapabilecek kadar kolaydır ortaöğretim sınavı. Bırakma Hatice. Devam. on tane net yaparsın. Yapamazsan Net Akademi'ye ulaş.
Aysu Kartal yazmış. Hocam açık öğretime kaydım. İkinci yılını da doldurdum. Girebilir miyim bu sınava?
Açık öğretimin ikinci yılda dolduysa ve henüz mezun durumunda değilse çok rahat girebilir.
Gece Mavisi yazmış hocam. Hocam orta öğretim ile lisans sınavının içeriği aynı mı? Daha basit olduğunu biliyorum ama hangi videoları ve kaynakları kullanacağız?
Güzel, çok güzel, çok teknik bir soru. Orta öğretimle lisansın içeriği benzer ama soru tiplerinde farklılık var ve belli başlı konularda çok büyük farklılıklar var. Şimdi bu videoda bunu tek tek açıklayamam. İkinci sorduğu soru kaynak. Kaynak önermesini buradan yapamıyorum arkadaşlar. Reklama giriyor. Bunun için elbet bir gün size destek olacağım.
Hocam merhaba, ben ikinci sınıf üniversite öğrencisiyim. Haziran'da normalde mezun olmam gerekiyor. Ama yatay geçişle geldiğim için alttan derslerim var. Ocak gibi mezun olacağım. Bu yüzden ortaöğretim K P S S'ye girebiliyorum değil mi? Nokta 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 soruyor.
Evet, girebiliyor.
Bir de hocam diyelim ki sınava girdim, yüksek aldım, Ocak gibi mezun oldum. Alımlar da Şubat gibi alımlar oldu diyelim. O puanımla ben başvuru falan yapabilir miyim? Cevaplar mısınız? Çok mutlu olurum.
Bir defa daha düzgün yazalım cümleleri. Bu bir. İkincisi, ben kendisine YouTube üzerinden de cevap verdim. Soru kendisini hatırlıyorum. Aleyna'ydı. Aleyna'ya oradan da cevap verdim. Aleyna gir sınava, yani okulun uzaması belki senin hayrına olmuştur. Sınavına gir. Diyelim ki sen Şubat gibi mezun oldun. Şubat'tan önce açılan kadrolara başvurma hakkın var. Umarım o dönemde de çok büyük kadrolar açılır ve kısa yoldan hemen memuriyetin kapısını aralarsın. Diğer soruyu aralım.
Nur yazmış hocam.
Gönder.
Hocam iki yıllık bir sağlık bölümü okuyup aynı şekilde K P S S'ye girmek mantıklı mı? Yani hem örgün eğitim hem de memurluk beraber yürür mü? Soru işareti yapmış. Vardiyalı şekilde.
Soru işareti önemli bir detay. Onu verdiğin için teşekkür ederim.
Soru işareti. İki tane soru işareti var.
Şimdi iki yıllık sağlık okuyorum hocam. Aynı zamanda orta öğretime gireceğim. Atanırsam ikisi bir aradan yürür mü? Şunu diyorum, eğer iki yıllık bir bölüm okuyorsa sağlıkla alakalı, staj dışında çok büyük bir zorluğu olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. O yüzden orta öğretimden memuriyet yakalarsa hem memuriyet hem iki yıllık bir sağlık bölümü aynı kefede yürür. Bence zorlanmazsın. Yapabilirsin.
Hocam düz memur olabilir miyim? Daha sonra lisansım bittiğinde memuriyetimi alanında yapabilir miyim? Lütfen yardımcı olun. Çok kararsızım.
Çok güzel.
Şu an Ankara Mülkiye'deyim. Kötü bölüm değil. Çöpe de atmak istemiyorum.
Mülkiye kötü bölüm değil. Şimdi şöyle, kendisi anladığım kadarıyla lisans okuyan bir öğrencimiz diyor ki hocam ben orta öğretime girdim, atandım. E diyor benim lisansım yanar mı? Yanmaz. Hem atanıp hem lisansını bir arada yürütme şansın var. Lisansın yanar mı? Yanmaz. Şunu yapabilirsin. Diyelim ki lisansından bir işe girdin, başka bir bölüme atandın. O zaman orta öğretimden kazandığın memurluğu iptal edip oradan istifa edip diğer memurluğa geçme şartın var. Belli başlı şartları var onun. Onu da o zaman düşünürsün. Nereye mi?
Berlin Sönmez yazmış. Hocam ben yeni liseden mezun oldum. Y K S için almış olduğum matematik ve paragraf kitapları var. Çözülmemiş. K P S S orta öğretim için onları çözsem olur mu?
Şimdi Berlin'e şunu söylemek istiyorum. Berlin, Y K S ayrı bir sınav, Ortaöğretim K P S S ayrı bir sınav. Bakın arkadaşlar, genelde bu kaynakları her sınavda kullanma alışkanlığınız var. Hocam ALES'i şunda kullansam olur mu, bunu bunda kullansam olur mu? Olmaz. Ortaöğretim matematikle Y K S matematik çok farklı iki dal. Evet, konular ortak olabilir, soru tipleri farklı. O yüzden sana tavsiyem o kaynakları bırak, K P S S kaynaklarına yönel. Bu senin için daha sağlıklı.
Hocam bir tane de Instagram direkt mesaj olarak gelmiş. Ee, bunu da özellikle seçtik. Instagram'a da bekleriz. YouTube'daki takipçilerimiz diye. Asu diye bir kullanıcı.
O zaman şuraya da hemen bir yazalım.
Instagram sayfamıza yazalım. Hayırlı sabahlar hocam. Hocam ben kırk iki yaşındayım. Ben iki bin yirmi altı Ortaöğretim K P S S sınavına girmeyi çok istiyorum da. Ama bana boşuna ders çalışıp hazırlanıp da sınava girme. Çünkü yaş sınırı var diyorlar. Hocam rica etsem bana bir cevap verir misiniz dedim.
İsim neydi arkadaşın?
Asu.
Şimdi Asu. Güzel soru. Asu gibi aynı Asu gibi aynı problemi yaşayan çok fazla öğrenci var.
kırk iki yaşında.
Bakın arkadaşlar bakın, kurumlar alım yaparken ben size önceki videoda şunu da açıkladım. Diyelim ki sen doksan beş aldın. Dedin ki ben bir yerde memur olmak istiyorum. A kurumu bir ilan yayınladı. İlanın altında şartlar yazar. Mesela otuz yaşı doldurmamak, işte kırk yaşı doldurmamak veya yaş sınırının olmaması gibi belli başlı şartlar olur. O yüzden yaşınız ne olursa olsun o ilanla alakalı bir şey. Ben şimdi size burada şu yaşta memur olamazsınız dediğimde bir kurum bir ilan açar, yaş sınırına takılma yoktur der, atanırsınız. O yüzden yaş sınırını çok fazla problem etmeyin. Bu sizi memur olarak, memur olarak alacak kurumla alakalı bir şey.
Betül diye bir arkadaşımız yazmış.
Cevaplayalım.
Hocam iki bin yirmi altı Ortaöğretim K P S S sınavı ne zaman olacak? Başvurular ne zaman başlıyor?
Güzel. Bunu videonun başında da açıkladım. yirmi beş, yirmi beş Ekim iki bin yirmi altıda Ortaöğretim K P S S sınavına gireceksiniz.
Tekrar söyleyelim.
Başvurular da Ağustos gibi başlar.
Beşiktaş fedaisi yazmış.
Beşiktaş fedaisi mi?
Bizden o. Abi selamünaleyküm.
Rafa Silva gidiyor.
Gitti. Abi selamünaleyküm. T Y T, T Y T çalışınca çalışmış olur muyum? Ortaöğretim K P S S'yi kastediyor.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hocam bu tarz soru çok geliyor. Bunu iyi açıklayalım.
Hı hı.
Üniversite sınavına hazırlanınca Ortaöğretim K P S S'ye hazırlanmış gibi olur muyuz?
Arkadaşlar şöyle, ben ilk videoda yine bunun için uzun uzun konuşmuştum. Bakın Y K S ayrı bir sınav, ortaöğretim ayrı bir sınav. Evet, iç içe birbiriyle çok yakın, hatta aynı olan konular çok fazla var. Mesela üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlar ayırma problemler aynı. Fakat Y K S açık uçlu ve yoruma dayalı. Hatta Y K S dediğim gibi yapay zeka üzerinden tamamen açık uçlu da olabilir. Ama K P S S biraz daha klasik bir sınavdır. O yüzden K P S S kaynaklarından çalışın. Y K S kaynaklarından çalışmayın sakın.
Hocam S L A Boyraz diye bir arkadaşımız yazmış. Bilgileriniz çok değerli fakat birçok kurumda yaş şartı var. Sınavdan ancak merkeze atamadan şansımızı kullanabiliriz demiş.
Evet, doğru. Burada bir
Bir soru değil aslında, bir bilgi vermiş o da.
Hı hı, bu yaş sınırı evet herkes için bir sorun ama dediğim gibi kurumların ilanı ile alakalı bir durum bu.
Evet hocam. Seçtiğimiz, bizim seçtiğimiz sorular bu kadardı hocam.
Hı hı.
Zaten biz diğer sorulara da yorumlarda cevap verdik.
Şimdi ben son birkaç cümle daha söyleyip bu videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel sorular sormuşsunuz. Hepiniz kafanıza takılanları sormuşsunuz. Bu videonun altına hala aklınıza takılan sorular varsa sorun, gönderin, cevaplayayım. Çok da durmayın. Bakın sınavın tarihi de açıklandı. Sınav çalışmaya şimdiden başlayın. Çünkü K P S S Ortaöğretim ezberin çok önemli olduğu bir sınav. Şimdiden ezberli bir şekilde, sistemli bir şekilde çalışmaya başlayın. Geç kalmayın. Türkiye şartlarında kısa yoldan hemen bir memuriyete kendinizi atmaya bakın. Yoksa aksi halde Türkiye'de şartlar gerçekten çok zor. Sorduğunuz soruların çoğuna da bir önceki Ortaöğretim K P S S videomda cevap vermiştim. Linki de buraya bırakıyoruz. Buradan ulaşabilirsiniz o videoya. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı, diğer sosyal mecralardan da takip etmeyi Allah aşkına bırakmayın. Bana kızıyorlar, yoksa bir daha video çektirmezler. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, Net Akademi ile kalın.